Telif Gober.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Abi ben böyle edit yaparım ben Allah belanı versin. Ben çek de şey yap. Bana atarsın ben editini yaparım.
<laughs>
Bak ben Leon'da...
Hocam öyle bir map yapmışlar ki anlaşılmıyor.
Dur dur artık.
Hocam ofisi ne yapayım ben?
Yolcular içeride bağırıyor. Aa! Aa!
<laughs> Öyle o zaman olur. Ha iyi mi?
O Astafas internet şifresiymiş değil mi aslında?
Benimkiler ha. Ulan benimkiler sağdan bakınca yok. Soldan bakınca var. Bu ne saçma şey lan.
Belki sağda oturuyorlardır.
Ulan sağdan bakınca soldaki de gözükür.
Gözükmüyor kanka bu arada selektör. Dışarıdan bakınca gözüküyor.
Selektör ne alakalı?
İçeriye, içeriye vurmuyor.
Selektör ne alaka diyor. Ben burada değil ya anlamıyor bile. Kafası atar.
What? Adam kayboldu lan. Hocam E'yi
Ya geldi geçti gidiyor ya bir de.
nereye gideceğimi bilmiyorum ki.
Berk nereye biliyor musun?
Neresi?
Söylüyorum.
Tamam başla.
Haberdan.
Ne?
Haberdan.
Nerede oğlum ora?
En sol.
Tamam bas gaza. Aa, ben de pembe mi ne yapacaktım? Oğlum sen niye o rengi yaptın? <laughs> Kam şey, kamyon.
Ben dokunmadım ama böyleydi.
Hadi.
Ya o kadar yolu gitmeyiz zaten.
Yani yarısında çıkar atarız. Bir kere biz oradan mal aldık. En sağ alta indik.
Hı hı. Kaan hadi lan Kaan.
Görmedim ya.
Kafası atıyor.
Hocam devam ha. Vallahi.
Abi beni sollama. Vururum vallahi acımam ha.
Yalnız otobüste gece çok güzel oldu lan Kaan.
Değil mi?
Işıkları falan açıyor, çok iyi oldu. Ya ayak kokuyor şu an arabanın içi yani.
Ne, ne yiyorlar? Ne yiyorlar?
Berk bas bas.
Canı çeker ha.
Yetişeceğiz.
Desene. Ha, yemişler mi yerken mi fena? Ne olmuş? <laughs>
Hocam, hocam. Düz mü gideceğim? Aynen, acımam. Tamam koyuyorum. Sağ ol, teşekkürler.
Sen annene kanka sağ ol teşekkürler mi dedin az önce?
Ne bileyim ben de anlamadım ya.
Yo.
Ciddiyim öyle dedim bu arada.
Oğlum ben buraya nasıl çarptım ya? otuz dokuz hasar oldu.
Kanka benim araba gidiyor gidiyor, sıkıntı yok.
<laughs>
Benim de altmış hasar gel.
Video attım, video izlesenize.
Nereye attın?
Ne kazası birader. İyi geldi, bir daha ver. Hadi bakayım. Araba geliyor, araba geliyor. Abi dur.
Kafası atar ve geri.
Kenny yapamaz. Yapamadık. beş tuşa birden basıyorum şu an.
Oğlum otobüs dönmüyor harbiden ya. Bu ne?
Ya dönüyor da hitbox'ı şey kanka.
Çok zorluyor.
Işınmak, ışınmak mı? Isınmak lazım diyor.
Yok, işitmek. E, anam ne oluyor lan?
<laughs> Anasını harbiden.
Lan!
<laughs> Sen öyle dedin ya, belki bir anda ne oluyor lan dedi çok.
Ne oldu lan?
Kanka hani kenardaki şeyler var ya, küçük e, ne denir buna? Barikatlar. Bir
Barikat değildir o, duvardır ya ha?
ne denir buna?
Benim araç bozuldu beyler, geçmiş olsun. Yavaş gel, arkamdan kim geliyorsa yavaş gelsin.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Oğlum araba istop ediyor, kapkaranlık, hiçbir şey görmüyorum. Arkamdan Allah aşkına hızlı gel de bir şeyler göreyim.
<laughs>
Ya yol yok bende, haritaya göre gidiyorum.
Nasıl yol yok lan?
Bayağı bildiğin hiçbir şey görmüyorum, simsiyah.
Hocam kırk dört oldu.
Nasıl görmüyorsun abi? Ben çok rahat görüyorum.
Hocam görmüyor işte, niye nasıl deyip duruyor?
Eşek ışık yok, ne yapayım?
<laughs> Bende hiç ışık yok. Ben baş... Çünkü niye mi? Işığa bastım da ışığı açıp kapatıyor. Açmıyor. <laughs>
Gerizekalı, J'ye basıyorsun.
Niye basacağım?
L'ye. <laughs>
Sıçtık, sıçtık.
Ya ya vallahi ekibe bak ya, mükemmel. Bir şey alsın kapatıyor, selektör yapıyor.
Selekte.
<laughs>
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 Ya mal bu çocuk ya, Allah aşkına.
Işığı kapatıyor diye bir de Allah.
<laughs> Işığı kapatıyor, ışığı kapatıyor.
<laughs> Bir de ajitasyon yaptı. Seninki daha iyi, benimki kapanıyor. <laughs>
Ya mükemmel ya, yemin ederim.
Otobüs, otobüs bütün ışıkları yaktı şu an ya. Her şey yanıyor. Yanmayan hata yok.
Lan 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 lan. Ee... <laughs>
Beyler ben F yediyi koyuyorum, benim araç gitmiyor.
What? Ne?
Kanka ben de koyayım mı o zaman?
Bende Xanax diye biri var. Bu kim oğlum ya?
Ay çok pardon. Lan Berk diğer tarafa gidiyormuş ha.
<laughs> Evet. Lan iki saniye ışından atacaksın. Sanki çok zor iş ya.
Zor. Para gidiyor. İlla. Şimdi bak M'ye bas, tamam mı?
He.
Tam önünde dönüşler var. Oradan yukarı benim tarafıma
Neden?
çık. Ya soru soruyorum. Çıkacak mısın diyorum. Öyle mi yapacaksın?
Ha yok yok.
Neden diyor, öldüreceğim piç kurusunu şimdi ya.
Ya ulan döneceksin anladım. Öyle dedin sandım. Sesin kesildi. Çünkü yüzde git ben.
Biraz yavaş git de kral, ben sana yetişeyim. Biraz yavaş, azıcık yavaşla. Hani elli ile git falan ama.
Tamam kanka, hız sınırını aşmıyorum.
Yetişeceğim zaman basarsın bir anda.
Hız sınırını aşmıyorum.
Hız sınırı ne lan?
Hız sınırı şu an yüz. yüz yirmi pardon. yüz yirmi şu an önümde. Ama ben şey birazcık aşıyorum. Çok az, fazla değil. otuz.
Ananı satayım, ışıkları kapattım tamamen, önümü görmüyorum.
<laughs> Oğlum siz ışıklar kapalıyken nasıl göremiyorsunuz ya? Ha doğru, siz daha kal daha kaliteli oynuyordunuz değil mi?
Ya çocuk. Biz. Evet. Huhu, anlıyorum.
Allah'ım ne güzel işte ya. Işıkları kapatsam bile bir şey değişmiyor. <laughs>
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Bas yoksa M tuşunu söker de sokarım.
Ben de. Tamam bas ver.
Ulan motor durdu. Hocam motor durdu. Hocam motor durdu. Şimdi olmaz, çalış lan.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu araba barikatların içinden geçiyor lan.
Geçsin. Hala. Bu. Sen arabayı Fenerbahçe yapmışsın. Bu hayat.
E Fenerbahçesi lan. Sarı bile yok arabada.
Nasıl sarı yok lan? Oğlum arkan sarı ama.
Nasıl sarı lan?
Valla arkandaki led sarı. Bak önüme kırma çocuk.
Hayır, görmen için. Nasıl sarı?
Lan sarı. Turuncu mu am?
Turuncu. Tamam ben kapatıyorum, sen önümü aydınlat. <laughs> Dur lan, açamıyorum. Ha, açtım. yüz kırk beşte giden otobüs gördün mü hiç? Göremezsin. Abicim şundan uçmayı çok istiyorum ama olmayacağını biliyorum ya. Keşke olsa. Olmaz.
Hmm.
Kardeş sağ ya da sol bir şey yap artık. <laughs> Ne oluyor lan?
Ha öyle mi? Ben, ben de mi konuşuyorum? <laughs> O zaman sağ.
<laughs> Yok delirdim. Yok delirdim ay.
Tekrar sağ.
Sağın sağının sağında sağında.
Şimdi sol. Bir anda sol.
Vaa <laughs> çeviriyorum.
Doğru.
Biz de map'te bir bakıyorsun ben direkt Aberdan'a varmışım.
<laughs> Oğlum sen geçen öyle bir şey yaptın yani.
Oğlum ilk oynadığımızda neredeydi bak. Aberdan'ın o kıyı şeridinde falan da bir koydun İstanbul'daydım. <laughs> O nasıl oldu hala anlamadım ya. Ve yaptığım şey şey değil ha, arabaya falan vurmadım. Hani barikatlar var ya, X'ler.
Ha biliyorum işte oraya çarpmıştı. Kafa kafa kafaya gitmiş.
Ona otuzla mı ne çarptım bir de ya. Lan yüzle çarptım bir şey olmadı, otuzla çarptım İstanbul'a ışınladı.
Sen kaçta gidiyorsun şu an?
yüz kırk iki, üç, dört, beş,
Ben de altı, yedi, sekiz, dokuz, yüz elli, on diyecektim.
on iki, on. <laughs>
<laughs> Savaştan say.
Aa, abi dur yapma onu.
Ben kaza yapacağım.
Ya ne kazası?
<laughs> Ne dedim buraya?
Ne kazası yeğen?
Oğlum, şu an uçuyoruz lan. Ben ilk defa kaza yapmadan geliyorsun.
Yüzde...
Kamyona çarptın değil mi? Hay senin ben.
Yo.
Çarptın adam durdu, dörtlüğü yaktı.
Sağ sol yapma, kıvrak hareketler yapma, vururum bak.
Hocam bak yüz altmış altı ile gidiyorum dersin.
Ama buradan döneceğiz kanka, ne yapayım? Ben mi döneyim ama çarpalım.
Anam motor durdu.
Aa!
<laughs>
Oğlum yol ne güzelmiş, tam basmalıkmış ya.
Kanka birazdan bir dönüş olacak, haberin olsun. Bir hafiften yavaşlayalım.
Aa, lan oğlum trafik var ha Berk.
Anam araba var.
<laughs> Çarpayım.
<laughs> Araba mı?
<laughs> Klasik Berk.
Bak Dorçam olsaydı vururdum ha.
Sen çarptın değil mi ona?
Yo.
Niye bu kadar yavaşladın?
Bilerek kanka dönü, dönüş var ya.
Oğlum dönüş değil lan, o dümdüz yol. Bak ben şimdi döneceğim. Takla atacağım değil mi?
Nasıl düz, düz, dümdüz yol lan? Ben de burada.
O bildiğin düz yol lan. Sadece ufak bir dönüş bu. Çok ufak hem de.
Ben de buradan gösteriyor kanka. Sen.
Ha, sen de işaretli.
Evet.
Ya tüh ya ben şimdi.
<laughs> Sen işaretlemedin değil mi haberde?
Yok oğlum ben hala işaretli.
Haberden map'in en sol üstünde. Ama motor durdu. Tam çalıştı. Motor şey gibi. Dur ben bir durayım. Hadi tamam hadi. Hadi.
Ya da çalışayım.
<laughs>
Tamam tamam hadi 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 hadi. Aynen.
Ben de şu sağa çekeyim.
O.
Ay. Geldim. Geldim yazdım sen.
Bas o zaman. O on beş Temmuz. Na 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 na.
Na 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 na.
Lan ne yapıyor adam?
<laughs> Şeyde mi soldan çıkıyor. <laughs> Evet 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 evet.
<laughs>
Of.
Hocam ben yak, yıktım her yeri.
<laughs> Var var ya.
yetmiş dokuz oldu hasarım.
Sürttü. Ucuyla girdim sadece. Oh yes.
Oh çalıştı. Lan yine durdu.
<laughs> yüzde yetmiş altıdasın bir zahmet dursun lan.
yetmiş dokuz oldu. Heh çalıştı. Az kaldı de bana ne olur.
Kanka az kaldı. bin dört yüz kilometre.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Hocam ben F yedi atarım ya.
<laughs> bin dört yüz kilometre ne lan? İyi. Sağdan geç. Anam aşağı atladım lan direkt.
Yol diyorum.
Aha. Aha sıçtım.
Ne oldu? Ne oldu?
Kaan küçük bir kaza yaptım. Yani ar e, arka taraf arabanın birine yavaşça değdi.
Halka.
yüzde yetmiş sekiz hasar.
Küçük bir kaza ama değil mi? Ne?
<laughs> yüzde yetmiş sekiz.
Yüzde kaç hasar? Oğlum o arka tarafın değdiğine emin misin sen?
Kanka vallahi arka taraf değdi.
Ya yemin etsene nasıl yaptın onu?
Kanka bak şöyle gidiyoruz ya.
Hı.
Hafiften dedim yani soldaydım, eğer sola gidersem e, barikata çarpacaktım. Hafif sağ yapayım sonra sol yapayım dedim. Adama değdim. Adam durdu. Bana baktım yüz yetmiş sekiz hasar.
Ya belki sen... Lan oğlum arabayı tamir etmeden devam edin.
Ha, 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 çalıştı çalıştı çalıştı. Vurdur vurdur yokuş aşağı. Güzel.
Vurdum ben bunu.
Yokuştan aşağı iniyordum, rahat gidiyorum şu an. Tamam. Yokuş yukarı çıkmadığı sürece hiçbir sorun yok. Ama çıkacak çünkü dönemeç var. <laughs> Sıçtık.
Bak şu haritadan bana şunun yerini söyle ben de.
Kanka en sol üst Aberdan.
Bir, sol, üç. Oha! Ya Berk.
Heh.
Yani niye?
Neden olmasın?
Neden olsun?
Kanka zamanında biz en sol üstten en sağ alta mal taşıdık, hatırlatırım. Ve ve
Yaptık mı lan öyle şey? Ama kanka benim bir yerde bekle ya. Birlikte gidelim anasını.
kanka kırkla gidiyorum. <laughs>
<laughs> Eğlence. <laughs>
kırkla gidiyorum, çocuk diyor ki bana bekle. kırka çıkıyorum, motor arıza veriyor. yirmi ona düşüyorum geri. Bak düştü şu an. Çalış. Kontağı kapat aç. Çalış. El fenerini indir kaldır. Çalış. Virajlar aldım, hiçbir şekilde dönmedi.
Nissan Skyline olsa
<laughs> Oh, yedi beş yedi yüz ellinci takla.
takla onuncu yirminci atardık. Dink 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 diye sesler geliyor.
Abicim birazcık gaza bas Allah'ını seversen.
Ben şu an kaçta gidiyorum sana biliyor musun?
Kanka benim önümdeki adam gitmeyi unuttu. Bir şey söyleyeyim mi? Az kala deviriyordum otobüsü.
Nasıl?
<laughs> Bunu da başarıyordum ha. Hasarım yüzde seksen bir.
Ne yaptım biliyor musun? <laughs> yüz altmış bine giderken kamyon sağda, küçük araç solda, aynı anda gidiyorlar.
Hile açtım.
Ortadan şey biraz da virajlıydı yani sağdan soldan geçemedim. Ortadan geçeyim derken otobüsü havaya kaldırdım. Resmen üstlerine zıplamış gibi oldum, yere indim. Tekrar devam ediyorum.
Bayağı.
Oğlum resmen <laughs> film sahnesi gibi oldu yani. Ve yüz...
Çocuk uçmuş.
motor durarsa motor durarsa severim.
Otobüsle uçmuş ya.
yüzde on hasar.
Motor durar. Durar durar. Ben şu an yüz otuza çıktım. Güzel. yüz kırkı zorluyorum. otuz.
Belki bir yetişeyim artık.
Hakikaten nasıl yetişemedin lan?
Kanka o <laughs> iki aracın arasından ya şey sabun gibi fırlayınca böyle orada bir dengeyi şaşırttı yani araba.
Yüzde kaç?
Onda yani orada fırlayınca bayağı yavaşladı. Şu anda düşün.
Sen... Ulan ben yüzde seksen bir ile yüz otuza çıkıyorum lan.
Kanka ben de yüz altmışlardan aşağı değilim de bilmiyorum yani arada mesafe oluyor. Ki yirmi kilometre hızla fazla bir mesafe kapatamam. Sen yüz otuz sekiz, ben yüz elli ile falan.
yüz elliye zorluyorum şu an.
Ne bu amına? Otobüs mü, rally aracı mı, F bir mi?
<laughs> Ve yüzde seksen hasarla yüz kırk ikiyi görüyorum. yüzde onla yüzde seksen arasında fark yok lan. <laughs>
Vallahi lan, tır olsaydı şu an onunla gidiyordu.
Vallahi. Tır olsa sekseni göremezsin. Geldin ama geldin.
Vallahi lan, oğlum harbi lan, sekseni göremiyorsun.
Geldin geldin. Abi sen de bir, <laughs> bir kocam şimdi.
<laughs> Kafası atar da gerek yok.
Yavaş gel, yavaş gel. Motorum durdu, yavaş gel.
İzle.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz.
Devirdim, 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 malı devirdim.
<laughs> Yar-, yardım edeyim mi?
Ben, ben başardım, ben başardım.
Yardım edeyim mi?
Yok lan etme zaten çünkü her şeyim var.
yüzde seksen sekiz hasar aldım lan senin ana cezanı vermeye. Ne?
Dur geleceğim dur.
E, dur geleceğim diyor. Oğlum ben durursam kalkamam.
F yedi atar mısın? F yedi at.
Niye?
Hocam o zaman dur. <laughs> Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ki en başta gemiye binersen yine duracaksın. Gel şuraya gel.
Tamam burada duruyorum. Şu an
Lan gemiye binersen yine duracak yani çıktıktan sonra. Ya kalk kalkamazsan.
tamam. Kaldırırım ben, sen merak etme.
Bir tane adam var göbekte sadece dönüyor.
Şey değil mi? Tokyo Drift'te.
Yok lan Dacia ile dönüyor jiple. Jiple ne drift atacak? Aa!
Lan ne bağırıyorsun?
<laughs> Bağırmadım ki.
La ba-, aynı, aynı halt.
Bas bas bas. Yaklaştım bas.
Dur dur iş takıyorum.
Yaklaştım bas bas.
Yaklaştım diyor, geçti geri zekalı.
<laughs> Kanka ben fark etmedim ya.
Motor durdu abi, durdum.
Ya bak dedim sana.
Adamın ağzına vurdum.
Kim?
Sen adam yolun ortasında durdu.
İşte bile. Yalan.
Kanıtım var.
Sürttüm.
Sen bir <laughs> biliyorum şey olduğunu.
Lan araba durdu. <laughs>
Pant. Motor durdu, sen devam et ben geliyorum.
Onlar seni seviyorlar. Oğlum benim araba durdu. <laughs> Yokuş. Hacı sen o arabayı nasıl devam ettirdin? Allah için. Taktiğin ne belki söyle.
Kanka vallahi bilmiyorum, yüzde doksan üç hasar var şu an.
Oğlum biz trenle gideceğiz amına. Sen niye gemi dedin?
Tren oğlum, nasıl tren lan bu?
Nasıl tren lan bu? Biraz yavaş gel.
Nasıl yavaş geleyim?
Benim kaybolmamı bekle. S'ye basan.
Bekle.
Bak arkadan kırmızı bir Mustang geliyor. Oha.
Kanka arkana baksana bir.
Arkaya mı bakayım? Oha.
Ve daha geliyorlar.
<laughs> Şey, oğlum bir oynama arabayı.
Daha geliyorlar. Oğlum çalış artık sen de.
<laughs>
Kaan.
Ha?
Arkana baksana.
Bir dakika. Ha. Ben yine tamir ettirdin o koca kışlı arabayı.
Evet.
doksan sekize gitmeye çal- çalışmadım.
Yok lan yüzde yüz oldu o en son.
<laughs> Her zaman o yüzden durdun. <laughs> Ne yaptın da yüzde yüz onda?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Ah! Kaç hasarın oldu?
Kimin?
Şaka mı yapıyorum? Ben sana çarpmadım mı?
Hayır.
Ben sana çarpmadım bende de ama oyun sana çarptım diye. Onlar seni sevmiyorlar. Lan ben.
Sorun yok, bir tane araba var.
Bana kıçındayken mi söyleniyor bu?
<laughs>
Berk ne yapıyorsun Berk?
Bir şey denedim olmadı. Sağ ol. Ya hani barikatların içinden geçiyordu ya.
Ha.
Dedim oradan da geçer mi aşağı atlayayım dedim.
Aa, aa, aa. Yemek yerken bayıra çıktım yanlışlıkla.
Motor. Yapma işte sen de.
Ama. Berk.
Vay. <laughs>
Ya Berk. Arabayı ezdim.
Kim?
Sen niye o kadar yavaş gidiyorsun lan?
Kanka e, hani o dönemeç gibi yer vardı ya.
Ha.
Ben orada barikata giriyordum, el frenini çektim direkt. Mesela bak şimdi olduğu gibi.
Abi yemek yemeyeceksin işte ya oyun oynarken.
Neden yemek yiyorum ki?
Açız, aç geldik.